Aynı cezaevindelerdi ve kendisi o günlerden başlamak kaydıyla o günlerde yaşanan ilginç anıları da içine alarak hafta sonunda oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe derbisine kadar birçok önemli konuda çarpıcı ve bir o kadar da ilginç açıklama yaptı. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca'yı dinliyoruz.
Girelim mi? Buyurun. Canım hocam, canım hocam.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Büyük geçmiş olsun hocam.
Allah razı olsun, sağ olun, var olun.
Ne mutlu seni böyle özgür görmek mi? Gel bir öpeyim.
Allah razı olsun. Estağfurullah, estağfurullah, ben öperim.
Oh, oh.
Sağ olun.
Hocam lütfen kabul edin.
Teşekkür ederim. Maşallah. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun hocam.
Allah Allah.
Merhaba.
Hocam Kanal Türk'ten
Hoş geldiniz, safa geldiniz. Allah razı olsun. Simayen tanıyorum. O programları hani hiçbirini seyretmiyorum ama tabii şey derken Simayen, yani Simayen tanıyorum.
biliyorum. Simay. Yakışır hocam. Buyurun hocam.
Buyur yavrum.
Gel. Şöyle önümüze koyalım mı? Hocam şuraya oturalım. Buyurun.
Önümüze koyalım. Buyurun, buyurun siz.
Hocam öncelikle geçmiş olsun diyoruz. Allah bir daha yaşatmasın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi? Milyonlarca seveniniz merak ediyor sağlık durumunuzu, sıhhatinizi.
Elhamdülillah. Elhamdülillah iyiyim. Tabii benim şeker şeyim 30 seneye yanaştı. Onun için ağır tahribatlar var. Damarlarda stentler, şah damarımızda, kalbimizde var. Sonra bypass zaten oldum evvelce. Bir de ayaklarımdaki refleksler falan tabii gitmişti. Bayağı bir ayaklarım falan kesilmiş. Hiç anlamıyorum kesildiğini tabii hapishanede.
Yürüyüş yapmadınız mı hocam?
Yürüyüş yaptım. Son zamanlarda yaptım.
Baştan yapamadığınız için olabilir.
Baştan yapamadım. Baştan yapamadım.
Ama şeker için de yürüyüş çok önemli.
Çok önemli. İşte orada biraz ilk girdiğimizde 3-4 ay bir panik, daha iddianame nedir ne değil böyle bir beklenti, şaşkın, evet şaşkınlık var.
Şaşkınlık var, üzgünlük var.
Mevzuyu da bilmiyoruz yani. Çünkü iddianame ilk görüşümde falan yani neden alındığımızı anlayamadık. O bakımdan tabii orada işte sağlık, sıhhat, yürümek hiçbir şey düşünemedik.
Sen hemşerimsin, hem sevdiğim insansın,
Hocam.
İşte o işte
hem renklisin, Samsunlusun. Bundan güzel bir şey var mı?
Kral, kral şunu da söylemek lazım.
Senin yanında olmayacağım da kimin yanında olacağım?
Samsunlu bundan sonra karar verdim. Sade Göreleliyim demeyeceğim. Babam Göreleli, annem Samsunlu diyeceğim.
Samsun'a diyeceğim.
Çünkü Samsun'un hatırı kalmaz.
Çok, evet, üzülürler sana.
Evet. Çünkü Samsun hakikaten annemin hem annesi hem babası Samsun'un yerlileri.
O zaman sen esas Samsunlusun yani.
Çarşamba'dan. O Samsun'un çok bende Samsun'un değeri çok.
Büyük tarafın Samsun'a kayıyor, ben sana söyleyeyim.
Bir de genetiğim annem.
Buyur.
Hastalıklarım da ondan yani her şeyim anneme.
Hadi canım. O zaman Samsunlusun.
Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'la birlikteydiniz. Önemli günler yaşadınız, zor günler yaşadınız. Nasıl günlerdi, neler yaşadınız?
Yani bize çok teselli oldu. Bize iyi dostluk gösterdi. Yani dün de dediğim gibi bize ben ona baba baba diyordum. Hadi yaşı da benden büyük olduğu için babam diyordum yani böyle bir tabir kullanıyordum. Şimdi oradaki psikolojiyi yani Tanju abi bak girmiş, giren bilir.
Evet.
Yani oradaki psikolojiyi herkes anlayamaz.
İlk nerede gördünüz hocam Aziz Yıldırım'ı?
İşte o benim kapıdan geçerken ben de yemek yiyordum ilk geldiğim gece. Böyle selam vererek işte o dün dediğim gibi şike işine işte takılır mısın bak sen de geldin falan şeklinde bir latife yollu ama sert konuşma üslubuyla yaklaştı falan. Ben zaten şey yapmam, lafın altında kalmam. Dedim efendim ben sizin hakkınızda konuşmadım ki, ben takım adı vermedim ki dedim. <laughs> Ben takım adı vermedim ki dedim. Oradan tabii ki mevzu gülmeye başladık.
Başladı, dostluk başladı.
Gülmeye başladık. Ondan sonra işte doktorun odasında tahliller oluyordum. Tansiyon bakılıyor falan. Orada rastlıyordum. Tabii onun her gece avukatı geliyor. Benim de her gece avukatım geliyor. Şimdi böyle şey bilir, her gece avukatı, her gün avukatı gelen az kimse var. Şimdi bizim bir de avukatlar kaç saat? Mesela 8'de 9'da geliyor, 12'ye kadar göz okuma var. 12'ye kadar oturuyoruz benim avukatlarımla. Orada görüşmeler, yani çünkü aynı odalardayız. Aynı bölümlerde kaldığımız için avukat adresimiz aynı.
Sık sık sohbet etme şansı buluyor muydunuz?
Yani çok sık sık bulunmuyorduk da hep ayaküstü. Yani hani böyle bir oturum şeklinde değil. Çünkü onun koğuşu farklı, benim koğuşum farklı. Ama şeyin avukatların oradan geçerken, birbirine selam verirken çok güldürücü konular oldu. O da neşeli adam.
Maç izlediniz mi hiç birlikte ya da denk geldiniz mi o izlerken?
Yok, yok, yok gelmedik. Maç denk gelmedik. Ben zaten maç izleyemem yani.
İzliyordu o değil mi Fenerbahçe maçlarını?
Hiç izlemediniz mi hocam beraber? Yani hiç sizi davet etmedi mi?
İzlemedik, yok. O kendi davet etmedi çünkü koğuşumuz ayrı.
Ha, yani koğuşta maç seyredemez miydiniz? O güç yok muydu orada?
Seyredersin de yok, Lig TV falan bağlatmış o kendi koğuşlara.
Evet. Ha, tabii anladım, koğuşa misafirliğe gitmedin hiç.
Yani idare de bağlatmış. Koğuşa misafirlik yasak. Zaten o kimseyle seyretmiyordu. Odasında tek seyrediyordu.
Tek seyrediyor. Ama güçlüydü değil mi hocam?
Odasında tek seyrediyordu.
Ağırlığını koymuştu oraya.
Yani o güçlü bir insan tabii. Her yerde güçlü bir insan ama tabii ki kanunlar çerçevesinde herkesin hakkı hukuku belli. Yani idarede orada çok adaletli bir şekilde sağ olsunlar herkese gereken ilgiyi gösteriyorlardı.
Çıktıktan sonra arayan var mı?
Aziz Bey'le hemen şey ettik yani, kaynaştık hemen.
Kaynaştınız.
O da kanı sıcak bir insan. Yani muhabbet ortamı hemen oluştu. Bir de ben yaşım çok yok ama tabii 50'ye yaklaştım ama hep yaşlı, küçüklükten beri yaşlılarla haşır neşir olduğum için yani o da eski insan, yani bizim dil konuşuyor diyelim.
Muhatap olmuş. Hmm.
Yani bu yeni jenerasyondan biraz biraz zor anlaşıyoruz yeni jenerasyondan.
Gibi değil. Yok, siz anlaşırsınız diye.
Yani ben her sınıfla anlaştım da tabii Aziz Bey bizim büyüdüğümüz ortamların ağzıyla konuşuyor yani. Tabii ki şimdi o ağızdan konuşuyor.
Evet, çok doğru.
O bakımdan yabancılık olmadı.
Ya dedim bu kaleyi bağlayalım derken dedim sonra ters bir şey yaparız da veyahut da tutmazsa falan. Onun da dedim şeyi var. Yorumu var yani. Onu da dedim bir çözüm buluruz falan. İşte oradan nedir ne değildir diye konuşurken Rizeli bir hoca cemaat gelmiş, köylü gelmiş demiş. Hocam kurdun ağzını bağla da ben inekleri rahat salayım demiş. O da yazmış, okumuş bir şey demiş. Bağladım demiş. Ama bu tabii bazı dualarla falan bu şeyler var yani. Tabii ehil olmak meselesi şudur budur. Bu sefer adam da gönül rahatlığıyla salmış. Bir de bakmış ki ineğin kemikleri yerde. Sabah kalkmışlar. Ya bu nasıl doğru gitmiş hocaya ya. Hoca sen demiş nasıl demiş ineğin ağzını bağladım dedi. Bu inek yendi bitildi. Ya demiş eyvah demiş ben ağzını bağlayacağım ama makadını bağlamışım. Yanlış yere bağlamışım demiş. Şimdi yedi ama çıkaramayacak demiş. Ya hoca demiş yedikten sonra inek gitti demiş. Çıkarsan olur çıkaramazsan olur.
Güzel olur çıkarma.
Aynen golde o misal değil mi hocam?
Gol de o misal yani. Şimdi golü yedikten sonra artık nereyi bağlasan bağla yani. Artık kaleci de dikkat edecek yani bu işler böyle.
Peki
Böyle şeyler konuşuyorduk yani fıkra türü.
çok dua etmenizi istediğini biliyoruz. Sürekli dualarınızı istemiş Sayın Aziz Yıldırım.
Ama itikadı vardı. Şimdi ben doğru.
Var ki istiyor hocam.
Ben o yok.
Yoksa durup dururken istenmez diye düşünüyorum. Yanlış mı söylüyorum?
İtikadı vardı. Bir de benim herhalde samimiyetime biraz beni tabii hiç tanımıyordu. Orada tanıyınca sevdi.
Söyle değil mi hocam?
Sevdi. Çünkü biraz da zor seviyor.
Zor sever.
Herkes de sevmiyor.
Gerçekten öyle.
Sevdi mi de seviyor.
Aynen öyle.
Sevdi mi de seviyor.
Katılıyorum. Doğru doğru.
Dostluğu çok iyi.
Çok doğru.
Dostluğu çok iyi ama çoğunu sevmez. Çok insan o beni alakadar etmez yani.
Maçlardan önce mi isterdi dua hocam?
Maçlardan önce. Maçlardan önce isterdi.
Maç sonundan sonra bir teşekkür eder miydi hocam?
Maça
Mesela o maçı duayla veya öyle veya böyle maç kazanılırdı. Maçtan sonraki tepkisi neydi?
teşekkür ederdi. Teşekkür ederdi ama bir kere teşekkür etmedi. Ondan sonra ben de bir hava yaptım yani.
Ne oluyor filan mı dedi?
Yok ne oluyor demedim. Öbür maçta biraz zayıflak oldu.
He.
Yani şey, ilgilenmedim gibi.
Geldi sonra tek.
O sonra şöyle oldu. Ya dedim geçen göbeğimiz çatladı dua dua dedim. Ondan sonra kendimize dua edecek çıkardık bugüne kadar dedim. Dua ettik de bu kadar dedim bir teşekkür bile olmadı dedim yani.
Ne diyor hocam?
Öyle deyince olur mu ya öyle şey dedi, çok teşekkür ediyoruz falan dedi. Böyle şeylerimiz, hallerimiz oldu. İşte gün geçiyordu. Seni de geçen konuştuğumuz gibi günler böyle bir şekilde yani hapiste gün geçirmek.
Günler çok çabuk.
Fenerbahçe stadında Şükrü Saracoğlu'nda bir maça bekliyor değil mi hocam?
O beni tabii Şükrü Saracoğlu'na stada götüreceğim dedi. Yan yana bir maç izleyeceğiz dedi. Bir tam söz verdim, vermedim belki ama bir hakkı var sanki yani.
Hafta sonu oynanacak maça davet etse kabul eder misiniz?
Şimdi hangi maç diye sözleşmedik zaten. Bir maç hakkı var yani. O kadar hukukumuz var.
Olsun.
Tabii ki ben yani ona kıramayabilirim belki.
Çok da normal hocam. Yakışır ama. Çok normal.
Kıramayabilirim. Ama ister mi istemez mi o şey değil. Yine bir tekrar etti o talebini de hangi maç falan konuşmadık.
Forma hediye etti mi Sayın Hocam size?
Forma etti, arkasına yazmıştı Ahmet Hoca diye yazmıştı.
Cezaevindeyken.
Cezaevindeyken getirdi öyle bir forma.
Hocam şike caiz mi?
Şike haram canım. Şike caiz olur mu?
Onu sorayım dedim.
Şike caiz olur.
Hocam sordum hocam, sen de cevap.
Yok ama halk bu kadar bu işten etkilenmesi biraz acayibime gidiyor. Bir de şundan korkuyorum. Yani bazı sosyal olaylar kamufle edilmek için veyahut da gaz alınmak için hani millet futbola yöneliyor.
Bunlar mı kullanılıyor?
Yani İngilizler bunu bunun için çıkarttı diye de bir laflar var.
Evet. Var. Evet.
Yani hakikaten bakıyorum dünyada da bunun tesiri görülüyor yani.
Evet.
Bir maça kilitleniliyor, o taraftan dünya yıkılmış, kimsenin haberi yok o maç kilitlenildiği saatte.
Doğru.
Yani bu işte biraz üzülüyorum. Yani milli hassasiyetler daha fazla olmalı. Efendim asker polisimizin korunması hususları, şehitlerimizin hususları.
Çok önemli.
Ya bunlar bile gölgede kalıyor. Yani hele ki Türkiye içindeki bu terör belası, bu şehitlerimizin hassasiyetleri, hususlarını dile getirilmekten daha ziyade millet bu maça kilitlenmiş. Oradan 3 asker ölmüş, 4 polis şehit olmuş. Yani bu konular bile bazı kere bu maç derbi gibi önemli konularda güme gidiyor. Ben şimdi burada artık biraz orta konuşmalar yapmak lazım.
Tabii tabii herkes için.
Ne şiş yansın, ne şiş yansın, ne kebap.
Hem Galatasaray hem Fener.
Yani iyi oynayan kazansın.
Al işte. Ne güzel. Cevap. Bununla bitirmemiz lazım.
Peki, çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür
Sağ olun.
Bitirmemiz lazım.
ederim. Sağ olun. Çok memnun oldum.